Seda Hanım, bu kadar ciddi bütçenin döndüğü yerde neden 12.000 TL son soru? Yani çok güzel bir soru hakikaten baktığınızda. Bu bedava bir fiyat. Hakikaten bedava bir fiyat. Dünkü toplantıda bir misafirimiz sordu. Piyasayı bilmeyen insanlar için 12.000 lira büyük bir para gibi gözüküyor. Ama büyük bir para gibi olmadığını hepimiz biliyoruz. Bir telefon bile alamıyorsunuz. Aynen Seda Hanım'ın dediği gibi de verilen hizmete bakıyorsunuz. On binlerce ürün, binlerce tedarikçi, profesyonel e-ticaret sitesi, altyapısı, banka ödeme altyapısı, güvenlik altyapısı, kargo firmaları, ücretsiz eğitim desteği. Allah Allah. Ya bu işte bir yanlışlık yok mu? Ve bunun sonucunda istenen hem de tek bir ödemeyle 12.000 TL. Otomatikman arka plandaki sistemin işleyişine hakim olmayan insan diyor ki bunda bir sakatlık var. Bu kadar ucuz olamaz. Hani derler ya, bedava peynir sadece fare kapanında bulunur gibi iş oraya gidiyor. Ama ben size aydınlatayım Seda Hanım. Bizdeki esas olay ne? Direkt burayla ilgili biz tedarikçilerin üzerinden kurmuş olduğumuz mekanizmadan aslında kazanç elde ediyoruz. Siz mağaza sahibi olarak geliyorsunuz. Burada ürünleriniz yüklü. Bu ürünleri satıp paranızı kazanıyorsunuz. Sizden bir kesinti vesaire yok. Ama buraya ürününü koyan tedarikçi ürününü koyduğu andan itibaren sisteme bir de sistem komisyonu ödüyor. Yani biz parayı direkt sürekli geliri buradan elde ediyoruz. Burası aynı zamanda bir